Adana'da sadece gerçek kebap gurmelerinin bildiği o efsane mekana geldim. Neredeyiz? Süleyman Demirel Bulvarı'nda Kazbaşı işin ehlindeyiz. Masamız şıkır şıkır, salatalarımız geldi, mezelerimiz geldi, ara sıcaklarımız geldi. Asolist olarak kobra kebabımız geldi. Trakya pirzolamız geldi. Ben bunu acayip merak ettim. Hemen bununla başlamak istiyorum müsaadenizle. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya? Dişimi hiç kullanmadım. Bu acayip güzelmiş ya. Kobra kebaba da ayrıyeten bir parantez açmak istiyorum. Tam 550 gram kuzu kıyma zırhta çekilmiş. Şişe sığmadı, mangala hiç sığmadı ama masamıza geldi. Şöyle ekmeğimi aldım. Avcumun arasına yatırdım. Kıymayı koydum. Soğan koydum. Acı bizi bozmaz, biberi koy. <laughs> Heyecanlandım ya. Biraz atom. Acı bizi bozmaz diyoruz, inanmıyorsunuz. Al hadi. Bu da sizin için. Masayı bu kadar zannetmeyin. Bir bu kadar da burada var. Neler söyledik? Domates ve soğan, kale biberi ve tarator, biberli ekmek, kıtır ekmek, salata, atom, köpoğlu, içli köfte, girit ezme ve özel zeytinleri var. Biraz şalgam içelim, midemiz sakinleşsin. Kobra kebap sevenler şuradan bir takip etsin ya. Bak kebap yerken, içli köfte yerken bütün parmaklarım böyle yağlı olacak. İçli köfteye limonu sık. Ondan sonra gönder. Bu mekanı zaten bilenler biliyor. Bilmeyenler de gelsin, ne dediğimi anlayacaksınız. Şu biberden de bir tane yiyip videoyu sonlandırıyorum. Kesinlikle oldu bu iş.